Öneriyoruz. Yani yan etkisi eğer yoksa, ortaya çıkmamışsa ya da işte kullanmasında sakıncalı olan bir sağlık sorunu yoksa biz bunları öneririz. Şimdi
Süresi neye göre belirleniyor hocam? Yani bir ömür mü oluyor yoksa değişiyor mu mesela?
tabii farklı grup kan sulandırıcılar var bir sürü. Bunların en sık bildiğimiz işte aspirin ve türevleri. Özellikle damar tıkanıklığı olan hastalarda biz bunları ömürlük öneriyoruz aslında. Çünkü bunun tek etkisi kanı sulandırmak değil, aynı zamanda damar kireçlenmesindeki hadiseyi de yavaşlatıyor ya da durdurabiliyor. Farklı etkileri var. Özellikle damarın içerisinden nitrik oksit denilen bir şey var, madde. Bunun salınmasına neden olucu etkileri var salisilik asitin, aspirin diye bildiğimiz ilacın. O yüzden damar kireçlenmesi, tıkanıklıklarını önleyici etkisi diğerlerine göre çok daha güçlü. O yüzden biz öncelikle bunu öneriyoruz. Yani eğer bir damar tıkanıklığı, kireçlenme varsa bu kalpte, vücutta ya da vücutta başka bir bölgede olabilir. Mutlaka bir kan sulandırıcı ömürlük öneriyoruz, bu hastalık varsa. İkincisi, farklı grup kan sulandırıcılar var dediğim, daha güçlüleri de var. Yani daha farklı etkileri olan kan sulandırıcılar var. Bunlar da durumlara göre kullanılabilir. Mesela kalp kapağı değişen hastalarda kullandığımız varfarin diye bir ilaç var. Bu ilaç pıhtılaşma faktörleri üzerinden çalışan bir ilaç ve bu da mesela kalp kapağınız eğer değiştiyse ve bu tabii metal karakterde bir kapaksa hastalarda da ömürlük bu varfarin ilacını kullanmaları gerekiyor. Onun dışında yaklaşımlar değişebiliyor, güncellenebiliyor bilgiler ama en klasik şeyler bunlar.